Varsa muhakkak baksın. on dokuz skorlu bir Granger gördük. on dokuz sıfır beş.
Guided by lanterns.
Önemli bir maçtı. Günün daha önceki maçlarından. Hemen biz buraya dönelim bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Hilda ve Chu gitmiş görünüyor kırmızı tarafta. Yine mavide de Zhuxin ve Fanny yasaklamaları var.
Hemen Hilda yasaklaması geldi. Yok abi, buna buna Uranüs de çare olmadı. Biz yasaklayalım bunu dediler ya. Mantıklı.
Yve belki yine yasaklamalar arasında düşünebilir. Granger'la devam ediyor Fnatic Onic tarafı.
Ve Fnatic Onic ilginçtir. Kendi oynadıkları iki tane kahramanı yasakladılar.
Evet.
Belli olmaz, bizimkiler tekrardan alır falan, kaybederiz.
<laughs> Koç şey demiş, size bir daha yasak bunlar demiş.
<laughs> Aynen.
Ben biz yasaklıyoruz, bir daha oynamayalım bunları demiş.
Aradan bir kılçık çıkar alır falan. Ne olur ne olmaz diye yasakladılar. Tabii ilk tercih konusunda akıllarında farklı bir düşünce var. Her şeyden önce Bruno açıkta. Bruno istiyor olabilirler.
Aynen öyle, burnu açık. Yine Joy'u bir gözümüze kestirebiliriz. Yve'yi gözümüze kestirebiliriz.
Suyu.
Suyu aynen öyle.
Eğer Bruno yasaklanırsa no, onu da açıkta bıraktılar.
Matilda.
Oo, bayağı güçlü açıkta kaldı.
Bir takasa gidilmiş olacak böyle bir durumda. Şimdi baktığımız zaman
Joy. Bruno.
Bruno tercihi geliyor.
Peki. Bu, bunu bugün ikinci kez konuşuyoruz senin, hatırlıyor musun?
Yve ve Joy ihtimali var Liquid tarafının.
Bir yerde de yine Joy demiştik.
Hı hı.
Bruno almışlardı. Ondan sonra şey demiştik.
<laughs> Bir dejavu olduk.
Ee, Joy bir şekilde Bruno'ya ulaşıyor diye konuşmuştuk.
Lo'yu Suyu oldu. Hiç Yve'lere Joy'lara gidilmedi.
Okey. Aa, peki madem Loi'yi neden Joy değil? Daha rahat etmez miydi? Hani arkaya Joy'u gönder taktiği bayağı işe yaradı bu turnuvada.
Yani zaten onun ışınlanmasıyla beraber o kat ettiğin mesafeyi Louis'nin ultisiyle beraber aşmış oluyorsun. Bence de yani Suyu'da bulacağın sinerjiden daha fazlası var Joy'da sanki ama Suyu'yu önceliklendirdiler. Bakalım nasıl bir düşünce var altında. Bu arada tabii ki hani bizim tahminlerimiz, düşündüklerimiz biraz daha istatistiklere dayalı, popülariteye dayalı, sayısal verilere dayalı.
Gösterisi de var ama.
Hı hı.
Yani daha önceki serilerde Joy'un ne kadar işe yaradığını da gördük yani.
E tabi tabi kanıtları da var. Aynen öyle. Yani Joy ile Yve'yi ben diğer taraf için söylemiştim. Lu'yu ve Su'yu ile açılınca Bruno'nun yanına mavi için düşündüğümüz Joy ile Yve, ki zaten Joy'un da ekstra altını çizdin sen.
Ağır bir şey lazım.
Çok sert olmadı mı ya kırmızı şu an?
Öyle ama şimdi Loi'nin gönderebileceği ağır şeyler lazım. Tank gibi, kitle kontrolü bol, hani şey falan geliyor, Tigreal falan geliyor aklıma. O tarz bir şey almak, arka tarafı bozmak için hem Yve'yi hem Bruno'yu oynatmamak adına bu tarz bir şey daha düşünülebilir.
Hı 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 hı. Evet yani zaten Lou'yu içeri sokacak onları.
Yani ultiyle gelindikten çok kısa bir süre sonra, hatta mümkünse direkt kontrolle başlayabilecekleri bir senaryo tatlı olur. Tigreal akılda ilk gelenlerden biri dolaşım anlamında. E, Louis artı Gatot Kaça bir miktarla hani global belirginliği sağlıyor. Favonius akıllardaydı. O geliyor.
Okey, ikinci aşamaya gitmeden yasaklanacağını düşündüler ve burada çekmeyi tercih ettiler.
Evet.
Ya bizim bir Hylos vardı, ona ne oldu ya? Bugün kimse bakmıyor yüzüne.
Hmm.
Hayırdır inşallah.
Alınan verim düşmeye başlıyor Hylos'tan. Neden bilmiyorum ama yani baktığın zaman şu şuna yenik düşüyor bence Hylos. Ee, manası yükseltildi ama tanklığı azaltıldı ya. O eski halinden birazcık altta kalabiliyor. Yani mana, manasında ciddi bir yükseliş var. Ee, baktığımız zaman çok işlevli görünüyor. Ee, çünkü çok mana harcıyorsunuz Hylos'ta. Tamam, doğru. Ama asıl alameti farikası tanklıymış, manası değilmiş gibi hissettirmeye başladı bana o olaydan sonra. Çünkü hani tecrübedeyken belki daha iyi olabiliyor daha fazla mananız olması ama dolaşımda çok da fark etmiyor o kadar manan olması. Yani canından veriyorsun en kötü.
Evet.
Onun etkisi var biraz sanki ama göreceğiz tabii ki. Edith yasaklaması geliyor. Chip yine aradan çıktı. Chip'in de popülaritesi son turlarda artmaya başladı.
Hem Chip hem Luo'yu biraz ağır olurdu. Herhalde <laughs> ondan çekindiler.
Aynen, o kadar da abartmasın rakip dediler. Chip'i çıkarttılar aradan. Oraya bir de nişancı Moskova alıyorsun.
Oh, herkes arkaya.
<laughs> Aynen. Üçü de farklı koridorda bekliyor. Nerede savaş istiyorsan orada yapıyorsun.
Bu maç yine şey maçı olabilir bu arada. Cloud tekrardan düşünebilir sanki.
Gatot çıkıyor aradan. Bu bu arada iki banda, Mavi'nin yaptığı iki banda kendilerine güzel olurmuş aslında. Almak açısından sanki. Yani Mavi'nin kendi banladıkları Gatot veya Edith.
Kırmızının mı mavinin mi?
Hani
Kırmızı oğlum o.
mavi sağ taraf değil mi abi?
Genelde kırmızı taraf oluyor ama.
Renkler şu an öyle görünüyor da benim gözüme. Mesela oyuncunun arkası kırmızı yanıyor ya. O yüzden.
Mavi taraf ilk tercih her zaman. Kural olarak.
Evet. <laughs> Doğru doğru doğru.
<laughs> Çok ba- basit bir mantıkla.
Sağ taraf sol taraf. Evet, evet. Ama diğer tarafta da renk yanışından biraz kafam karıştı benim galiba ama.
Sen renk körlüğü var mı sende?
Efendim?
Renk körlüğü var mı?
Yok yok, renk körlüğü yok ya.
Ha, o Allah'tan.
Sadece arka tarafın renk yanması biraz kafamı karıştırdı. Ama dediğimi anladın sen yani.
Benim de biraz anladım anladım.
Sağ tarafın.
Anladım tamam.
Bak mesela oyuncunun arkası mavi yanıyor şu an. Gördün mü demek istediğimi? Sol taraf çekerken arkası kırmızı yanıyor.
Aha.
Yani grafik beni karıştırdı. Yoksa sol sol mavi, sağ kırmızı evet de.
Ha, olabilir. Anladım. Anladım. Okey. Ve
Soldaki oyuncuların arka planı kırmızı yapmışlar. Neyse, ben açıklamayı bırakıyorum. Kalit geliyor.
<laughs> Kalit geldi. Yalnız hani burada Loi'ye ihtiyaç, herkes arka şey, tarafa bir şekilde ulaşabiliyor zaten. Loi'yi birazcık daha harita oyunlarında kullanacaklar belli ki savaşlardan öte.
Evet. Hı hı.
Yani aslında şimdi benim kafamı karıştıran Gatot'u rakibe bırakmamak için gerçi Edith ve Gatot da yani kendileri açısından Gatot da Edith de Khalid'den daha iyi olurdu bence. Louis ultinin içerisine girdikten sonraki ilk hamle bakımından. Hatta Gatot'un girmesine de gerek yok. Tabii yani Khalid'in de kendi canını doldurması konusunda bu ikilinin önüne geçtiğini söylememiz lazım.
Evet, bu Khalid'e karşı gelen, yani Khalid'in o hızına karşılık şimdi Hylos geldi.
Tigreal Hylos. Hı hı.
Genelde zaten birbirlerini eşliyor bunlar ve e, karşılama komitesi de geliyor.
Evet.
Yani Loi'nin ultisine savaşlarda özellikle cevap verebilecek bir Tigreal'ımız var.
Hı hı. Hylos tecrübe göreceğiz ama biz bu durumda.
Tabii Hylos tecrübe.
Hı hı. Ya tecrübedeyken mananın daha yüksek olması ve mana artışı ivmesinin daha yüksek olması yeni patch'le beraber bir tık daha elinizi açıyor ama dolaşımda daha kötü bence Hylos eski oranla.
Ya oyun açıldıkça şeye de hani rakibin Khalid'ine de bir şekilde cevap verebiliyorsun.
Evet evet. Tabii bu maç özelinde iyi, doğru.
Normalde e, dolaşımda genelde eşleştiriyorlar ama dediğin gibi burada biraz daha tecrübe tarafında göreceğiz.
Evet.
Ve Moskov çağırmıştı zaten.
Moskov.
Yani Louis ultisine gerek yok.
Yani hem Louis hem Moskov.
<laughs> Louis ultisinin yaptığı şeyi herkes yapıyor bir şekilde. Arkaya uçanlar, kaçanlar.
Aynen öyle, bir hareketli bir tempolu piki var Liquid tarafının. Bakalım o tempoyu ne kadar yansıtabilecek. Görüyor olacağız. İki tarafta galibiyet peşinde bir birlik skorun ardından kıyasıya bir rekabet var. Ki kazananlar finalinde de zaten bu yakışırdı. İlk maçtaki sert mağlubiyetin ardından biraz özgüvenli bir geri dönüş var Liquid tarafında ve bakalım üzerine koyabilecekler mi? Ne tarafı beğendin abi? Ben Liquid demek istiyorum nedense ama global güçleri çok belirgin.
Ama işte mikro tarafta hani savaşlarda sanki
Yve Joy gerçi ya. Bu bir de Bruno ya. Bir dakika, <laughs> ben fikrimi değiştiriyorum.
işte ona bakınca
<laughs> Yve Joy Bruno neymiş?
ilk saldırıyı, ilk böyle Khalid'in yapacağı hamleyi savuşturduktan sonra sol taraf oynar bence.
Oynar oynar. Yani Bruno bulunabilir bazı senaryolarca. Ee, yani Louis'u bulabilir. Moskov mızrağı denk gelebilir. Khalid bulabilir vesaire ama hani Yve ve Joy da meta'nın belki en sert beşlisinden ilk ikisi. O yüzden onu da düşünmek lazım. Neredeyse eş zamanlı olarak alınmış görünen ama Fabian'ın biraz daha önde olduğu bir orman açılışıyla başladık. İki tarafta turuncudan başlamıştı.
Bu sanırım Louis'i her şeyi geçtim. Amacı koridor aşamasında bitirmek ya Bruno'yu.
Hı Hı hı.
Yani çünkü savaşlarda hani etkili kullanımı olabilir de.
Y S K L'in üzerine hareketlilik. O koridor aşamasında asıl cevap Y S K L'e mi gelecek ki öyle de oluyor gibi. İlk kan döküldü ama bir intikam var mı? Tabii ki var. Bilet kesildi daha sonrasında. Ki Brusco'yu da isteyecekler.
Brusko!
Fabian iki skorla birden başladı.
İyi başlangıç.
Şimdi o biraz terse kaldı gibi görünüyor ama tam tersine takım arkadaşlarından destek var ve ne kadar Y S K L kaybedilse de Fabian için rüya başlangıç.
Ya Super Prince ilk kanı döktü.
Hı hı.
Okey. Ama devam pozisyonu Fabian'a yaradı. E, Loi'yi de, Loi diyorum, şeyde, e, suyu da bu başlangıçları seviyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Yeski de her ne kadar düşse de o da iki asist çekmeyi başardı aslında.
Evet.
Ve
Yani altın yengeci dahi Joy'a veriliyor burada.
şeyi bekliyorum ben ya. Yeski'ye ultisi geldikten sonra ne kadar darlayabilecekler, o hamleleri nasıl yapacaklar? Gerçekten merakla bekliyorum.
Tabii ilk ulti önemli olacaktır bazı senaryoların belirmesi açısından, dediğin gibi bir hareketlilik ihtimali vardı ama Super Prince uyanık. Burada Brusco'nun da zaten varlığından bahsetmek lazım. Çok kolay değil üzerine oynamak Prince'in. Kaplumbağa tarafını Fabian biraz daha kendine çekmiş durumda. Vidi arkalarda şöyle bir şeyler bulmaya çalıştı. King Kong bölgeye geliyor. Hylos'ta hız koridoru kullanıldı. Bir sonuç çıkacak mı? Fovius'tan bir ulti geliyor ama Aran ciddi miktarda da kendi hasar aldı. İkinci, üçüncü ultiyi de vurdu. Hatta birazdan dördüncüyü vurma ihtimali varken King Kong çekiyor Kaplumbağayı aradan. Skor olacak mı onu göreceğiz.
Güzel aldı.
Brusco'nun üzerinde hasarlar var.
Canlara bak.
Kaplumbağa çukurunda üst üste canı düşük oyuncular var ama bir skor çıktı. Fabian'ın şimdi devamında King Kong skorunu alıyor. Burada Aran'ın da düşme ihtimali var. Düşerken bir ulti daha çıkartsa da ölümüne engel olamayacak Vidi. O da terste kaldı gibi. Bir skor daha geliyor. Hem Kaplumbağa hem de dört skorla buranın mutlusu Filipinliler. üç skor.
Evet, daha ne olsun.
Daha.
Yani burada Super Prince iyi başlangıç yaptı demiştik. Burada taçlandırdı bu durumu. üç sıfıra geldi. O Yve can yakacak savaşlarda.
Aynen öyle. King Kong için de güzel bir senaryo çıktı.
Evet.
Rakip Fabian'ın üzerinde hatta aldığı skor King Kong'un önemli oldu ki asistlere de parmağı değmiş oldu. bir nokta dört K'lık bir altın farkı oluştu bile. Bir tık daha bugünün diğer oyunlarına kıyasla skorun yüksek olduğu, temponun yüksek olduğu, kanların döküldüğü bir oyun görüyoruz. Dakika üçte yedi skor var.
Ve ben...
Ulti geliyor. İlk Louis ultiden neler çıkacak demiştik.
Evet.
King Kong skoru çıkıyor mu? Ucu ucuna yaşayacak gibi görünüyor.
Ama Yve düştü.
Evet, değerli bir Yve skoru var.
Ve yani shutdown geldi oradan. Ekstra altında geldi.
Evet.
üç sıfır iken, ışınlanı varken düşürülen bir Yve gayet okey.
Fabian yardıma ihtiyacı olabilir. Uzaklaşmaya çalışıyor bölgeden. Brusco geldi ama Aran da bölgeye gelen oyunculardan biri. Hemen doğru geriye ittirme Tigreal'den. Devamı gelecek mi? Kirk üzerinde hasarlar buldu. Vidi'den üst üste ultiler var. Kirk biraz tanklayabilecek burayı ve canını kurtarıyor.
Bayağı geri itti burada bu pozisyonda.
Hı hı. Video üzerinde hasarlar. Ve King Kong bir skor daha çıkartmış oldu. Biraz önceki pozisyonda canını zor kurtarıyordu. Şimdi burada skoruyla beraber iki sıfır ikiye geldi. King Kong'un oyunu iyi görünüyor şu ana kadar.
Sıkıntı ya. Joy kasarsa hakikaten can sıkıyor.
Yani Aran'ı düşürebilecekler mi? Tigreal bir geri çekti ama Foyus kolay harç değil. Hatta iki tane ulti çıkarttı rakiplerin üzerine. Biz üç yapalım onu.
Kirk geliyor.
Kirk önünü kapamak istedi. Doğru yolu tercih ediyor Aran tersine kalmadan. Kaplumbağa yarı canının altında. Hız koridoru Aylos'la. İçeriye doğru hareketlilik var. King Kong çalabilecek mi?
King Kong çaldı.
Polis çağırın, hırsız var. King Kong alıyor burada ama devamında skor var mı baktığımız zaman video düşüyor. Skor King Kong'da kalıyor. Bu Rusko. Ondan bir oyun vardı ki bir skor daha gelecek. Böylelikle Fabian da yerde. Filipin tarafı yine istediğini elde etti.
Abi Joy bir farklı ya. Hakikaten iyi oynandığında o kadar fark yaratıyor ki. Baksana. İki dokundu Yezeke'nin çeyrek canı gitti.
Ezekiel de kendi moruna şöyle bir vurdu. Bende kalır mı acaba diye ama umarsızca Louis geldi, ulti geldi üste.
O üste geldiler. Sonunda geldiler de yani.
Kelra çok daha hata yapacak pozisyonda değil.
Yani bilmiyorum, Louis'i alıp yanına çekebilecekken Joy'u çekmemek ya da farklı bir şeyler almamak. Ya ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Belki daha etkili bir kullanım olacak diye düşünüyorum ama şu ana kadar
Sanmıyorum ya. İlk dediğin doğru bence yani. Hani Joy açıkken Louis ile beraber Joy daha iyi Suyu'dan. Hani çünkü Joy'la zaten içeriye kat etmek istiyorsun. Hatta e, ultinin büyük bir bölümünü kat etmek için harcadığın pozisyonlar bile oluyor. Louis onu senin için direkt kapatıyor. Seni zaten içeriye sokuyor. Sen ultinin hepsini yardır içeriye.
evet.
Öyle bir opsiyonun var.
Ya King Kong'u kim durduracak ya? Hakikaten ikinci eşyaya çıktıysa direkt şey çıkmış olabilir bu arada. Kristal çıkıyorlar. Ve çok can yakıyor.
Bir iyi oyunu var burada. Ciddi miktarda hasar Y S K L üzerinde ama canlı kalacak.
Bir de şimdi
Kristalle mi başlamış?
ikinci eşya kristal yapıyorlar. Ve bayağı da altın var King Kong kule altında.
Süper.
Oo, çok güzel dodge'ladı. Çok güzel dodge'ladı.
Hatta burada skor bile bulabilir yani.
Bakkala gönderdi.
üç kişi içerisine tek başına oynamayı tercih ediyor. Skor bulma ihtimali dahi var. Atıldı ön tarafa. on beş kişiye saldırdım oyunu yapıyor ama Fabian ucundan dönüyor Fabian burada.
Oy! Yani dört kişi anca yetti.
King Kong'u düşürüyorlar. Buraya Moskov geldi. Aaron Shiki. Körke hasarlar var ama Aylos çok isteyecekleri bir hedef değil.
Yalnız orada bir kalite ultisi dodge'landı. Öf. İlk pozisyonda alacaklardı.
Hemen bir joystick oyunu tık tık.
İlk pozisyonda alacaklardı onu.
Evet.
Bu kadar fazla kaynak harcamayacaklardı ama King Kong neden dünyanın en iyi ormancısı deniyor? Burada görüyoruz.
Aynen öyle. Bir de üzerinde bir miktar hasar vardı Bruno'dan.
Kaplumbağa özelinde çok da büyük söze sahip değil iki tarafta. Biraz dengede burası. Reset alıyor hatta Kaplumbağa. Bir hareketlilik görüyor gibiyim ben. Kirk yardırdı o koridordan ama sadece açıyı kapatabilecek kimseyi bulamadı. Vidi pozisyon oluyor. Arka tarafta Tigreal ulti gördüm ben. Hemen Moskova'dan da hasarlar var oraya. Yve'den ulti geldiğini görüyoruz. Aran Brusko üzerinde bir şeyler isteyecek ama daha öncesinde düşen isim Vidi. Devamında da Aran'ı buluyorlar. Kaplumbağa yine King Kong'da kalıyor. Fabian buradan çıkamayacak gibi görünüyor.
King Kong gel beni de kes agam, bu ne?
Bir skor daha ihtimali var mı? Çıktı Fabian bu arada. Eronşiki hatta Fabian'ı buluyorlar. Nereye çıkıyorsun dediler. Kelra kapatıyor orayı.
Heh, şimdi bak tam şeyden bahsedecektim. Savaşlar devam ettiği için çok konuşamadım.
Eronşiki de bu arada çıkamayabilir ama
Yavaş yavaş acı çektire çektire öldürüyorlar ya.
bakalım çıkıyor mu? Kirk skor verecek burada. Biraz zorladı burayı. Buyur abi, bir şey diyordun.
Gerek yok, gerek yok. Şimdi sol tarafın hasar ağırlığı, hani hem Yve var hem Joy var. Onlara karşı büyü direnci yapsam bu sefer kasacak olan bir Bruno var.
Bruno var. Evet.
Şimdi buna karşı defans yapmak çok zor. Çünkü sağ tarafın ciddi manada <clears throat> hani geleneksel bir tankı da yok.
Zor zor evet.
Hani dövüşçüleri var. Cam basacaklar.
Evet.
Belki tank eşyaları alacaklar ama bakayım. Bak ikinci eşya gördün mü? Hemen Joy şey yapmış, kristal yapmış.
Hı hı.
Direkt tırpan üzerine şey yapıyorlar, kristal yapıyorlar.
O Joy şu an inanılmaz can sıkar ya. Ki Bruno da gelişiyor. Dediğin gibi çok net bir tankları da yok. Hani e, Phoveus öyle süperstar bir tank değil. Tabii ki hani tank özellikleri var ama
Tankımsılar var. Tank eşyaları yapanlar.
tankımsı yani, evet. Mesela Khalid de o kategorinin lideri değil mesela dolaşımda.
Yapanlar. Değil, değil, değil. O yüzden hasar tanklama konusu bir yerden sonra çok büyük bir soru işareti dönüşebilir Team Liquid için. Hani Yve'in hasarından kaç.
Tabii tabii.
Zaten içinde dönen bir Joy var, Pikachu. E, hadi onları bir şekilde ekart ettim. Bu sefer Bruno geliyor. üç sıfır Bruno bile.
Aynen öyle. Bütün bu hasarların daha net çıkarılabilmesi için iki adet de çanta var ellerinde. Hani baktığın zaman Tigreal artı Hylos.
O. Üç, üçlü geldi Moskova'dan. Geleneksel üçlüsü bitti. Üç eşya yani.
Bakalım Moskova'nın senaryosu çok kötü görünmüyor. İlk üç eşyayı tamamlamış durumda. Bu andan itibaren biraz daha haritada söz sahibi olmaya başlayacağı pozisyonlar çıkabilir ama genel olarak takımının desteğine ciddi ihtiyacı olacak bu pozisyonların doğması açısından. Kirk şöyle bir diğer tarafları koklamak istedi. Lord'a vuruyorken takım arkadaşları. Tabii Hylos tecrübe alınca iki tane dolaşımım varmış gibi de oluyor yani. Hem Tigreal hem Hylos. Biraz aşmak zor bunları.
<laughs> Lord'u açtılar resmen ya. O nasıl bir Lord kesmek?
Yani orman kampı alıyor gibi Lord alındı gerçekten.
<laughs> Aynen, arada geçerken aa Lord varmış. Gel bakayım dedi resmen.
Bir Louis ulti projesi seziyorum ben. Bakalım öyle bir şey çıkacak mı? Orada bir toplanıldı.
Artık gelsin ama ya maçın başından beri niye aldılar diye.
Evet, bir Louis ulti atıyoruz gibi görünüyor. Ama yok, vazgeçildi.
Yok.
Yani King Kong zaten rakip moru da toparlıyor orada Vidi'nin gözleri önünde. Üzerlerine gelen bir ittirme var Liquid tarafının. O yüzden çok ulti atmanın mantıklı olduğu bir an değildi orası. Altta da bir push var. Onu da geri püskürtmeleri lazım. Bakalım nasıl bir oyun sergileyecekler. Görüş topu atıldı. Ortadan kuleyi artık verecekler gibi görünüyor şu aşamada yavaş yavaş. Alttan da üst kulesine hasarlar var Kelra'dan bu arada. Onun da altını çizelim.
Lord yeni geliyor.
Hı hı. Lord da geliyor. Ortadan kule alındı. İkinci kule üst kulesi kaldı. Bir Hylos'suz koridoru görüyorum ben. Yivi'den ulti var içeriye doğru bir hareketlilik. Arkaya doğru Vidi atladı ama takım arkadaşları çok da Vidi'yi takip edecek istekliliğe sahip değil. Şimdi bir destek geldi Fabian'dan ama o destek King Kong'un canını sıksa da o canı almıyor.
Kule açıldı. Üst kulesi açıldı. Görev başarılı.
Fabian düştü. Üst kulesi de açıldı.
Bir sonraki yamada muhtemelen bunu yapamayacak artık şey.
Tabii kulenin range'inin dışından vuramayacak.
Bruno.
Ama bir sonraki Yamada'yı beklemek durumundayız.
Uf. Acıtıyor şu an.
Şu an ya Aeronshiki ölüyordu neredeyse.
Kelra.
Islak top çarptı suratına, çamurlu.
<laughs> Pis burun vurduğu için sürekli.
Aynen. Ya bu mesela olmayacak bir sonraki yamada.
seksen altı, seksen altı, seksen altı, seksen altı.
Böyle bir şey yok. Bu hile zaten.
Aa, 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 aa.
Aeronshiki geldi o mızrağı ama bin pişman mı geldi yine? Bir top sekerse ölür ki. Öyle de oluyor. Vidi onu korumaya çalışırken dışarıya attı kendini, ucu ucuna canlı kalacak. Ortadaki kule de ciddi hasar alıyor. Oyunun kapanma ihtimali var şu aşamada yeni minyon dalgasıyla bir hareket yapacaksa artık tam zamanı Liquid tarafı için. Bekleyecekler Aeronşiki'yi gördüğüm kadarıyla ama bu son minyon dalgasıyla kulelere hasar gelebilir ki baktığımız zaman arkaya bir oyun vardı. Vidi düşmüş oluyor. Oyunun kapanma ihtimali ciddi yükseldi. Bir iyi vurtu vardı. Biz burada burayı kapattık gibi görünüyor. Çok temiz bir oyun çıkıyor Filipin tarafından. Oyuna pek de ortak etmediler rakiplerini. Tigreal ve Hylos aşılamayınca arkadaki üçlünün de hepsinden ciddi miktarda hasar çıkıyor. Joy olsun, Yve olsun, oyunun sonlarına doğru Bruno olsun. Temiz bir galibiyet.
Yani abi bir plan vardı da gerçekten şeyi çok merak ediyorum. Neden Louis?
Neden Louis?
Yan koridorda Bruno'ya ulaşamadın. Hiçbir şekilde gitmedin. Üzerine tek bir baskı atmadın. Bir pozisyon var yukarı geldikleri zaten Bruno kule altına çekilmişti.
Hı hı. Evet.
Savaşlarda arkaya kimseyi gönderemiyorsun. Çünkü zaten kahramanlığın arkaya gitme mekanikleri var. Yani rotasyonda kimseyi yakalayamıyorsun.
Hı hı.
Yani
Ya Louis'i erken aldılar. Şimdi bu dediğin senaryo şöyle, Louis'i aldıklarında rakibin pikinin büyük bir bölümünü zaten bilmiyorlardı. O yüzden kısmen kredi verebilirim ama dediğine katılmakla birlikte şunun da etkisi oldu sanki abi. Çok geri düştüler ya. O Louis ulti projesi artık zaten çok geri düşünce iptal oluyor ya.
abi Louis'i rakip takım için yani onların şeyine bakmadan kendi takımındaki silahlarla zaten birleştiriyorsun.
Hı hı. Doğru, erken alındı.
Louis ultisine kimi sokarım, arkaya kimi gönderirim.
Doğru doğru.
Yani bilmiyorum, çok Kafa karıştırıcıydı.
Doğru diyorsun. Yani Louis'nin şöyle bir durumu olabiliyor. Ee, kendinden güçlü gördüğün veya sürpriz yapmak istediğin takımlara karşı işlev veren kahramanlardan biri. Ama çok ön koşullara bağlı yani. Kesinlikle iyi ultiler çıkmış ve onlardan verim alınması gerekiyor. Ee, onun dışında şimdi baktığın zaman mesela bir kahramanlarının ki orta kahramanlarının oyunda ultisi yok gibi oynadı. Yani mesela Mobile Legends yöneticileri gelmiş demiş ki Liquid'e siz bu oyunda orta koridorunuzda bir büyü eksik olacak sizin. O da ulti. Kazan kazanabiliyorsan. Bir tane ulti atıldı gördüğüm. Kile, kile dönüşen, skora dönüşen. Ee, Joy kaçtı, şey düştü, Yve düştü.
Hı hı. Tek pozisyon.
Yukarıya denediler, iptal oldu.
Evet.
Bir ara çalılarda denemek için beklediler, atamadılar. Yani bir, bir ulti çıktı skora dönüşen. Hani koskoca takımın orta oyuncusunun ultisi yoktu yani oyunda. E, böyle bir durumda da kazanamazsınız zaten. Yve'in öyle, e, pardon, Louis'nin öyle bir sıkıntısı var. Hani ya o ultiden hiç verim alamıyorsunuz ve bir büyü eksik oynuyor gibi oluyorsunuz ya da oyun kazandırıyor size. Ama bu sefer tam tersi verim alamadıkları senaryo çıkıyor. Şöyle bir istatistiklere bakalım abi hemen. Dakika on ikiyi biraz geçen bir sürede bitti oyun. on altı skor var. Dakika başına bir skordan daha fazlasını buldu Filipinliler rakipleri karşısında Endonezyalılara karşı. Kelra altı sıfır iki ile oynadı. Yine e, baktığımız zaman Joy'un altını çizmek lazım beş bir yedi ile. Super Prince'ten dengeli oyun on bir asist. Brusco yine öyle. Körke de açıları tutmak kaldı çoğunlukla. O da on üç asistle oynuyor. üç kere ölse de.
Gayet net bir performans.
Evet.
Taşıyıcılar üzerine düşeni yaptı. Özellikle savaşlarda King Kong sürekli rakibin içindeydi.
Aynen öyle.
Erken savaşlarda yani görevleri de çok iyi aldı. Rakip e, pençeleri çok iyi kullanamadı açıkçası Fabian. Böyle olunca hiçbir yerde aslında <clears throat> bir fırsat vermedi rakibine. on iki dakikada bitti. İlk maç on dakikada bitmişti.
Evet.
Çok daha kesin bir galibiyetti ama bu da ona yakın. Yani yedi tane skor alınmış olsa bile yani T L I'de çok böyle oyunu ortak gibi gözükmüyordu.
Yo yakın, evet, katılırım. Katılırım. Yok yok. E, aynen öyle bir görüntü çıkartmadı dediğin gibi. Doğrusu. Videoya baktığımızda ciddi miktarda hasar görmüş. Ee, istediği pozisyonları bulamadı. Mesela bu Kalit de olmadı buraya. Onu da söyleyeyim. Cavet açık mıydı mesela? O olabilirdi.
Açık, açıktı.
Ya da böyle daha net hamle yapacak. Mesela Tigreal'i kendileri alabilirdi. Gatot Kaça'yı yasakladılar. Ben çok şaşırdım. Edith'i yasakladılar. Ben çok şaşırdım. Louis'nin ultisinin içerisine sokmak istediğin kahramanların başında belki geliyor Edith. Hani çünkü Khalid'i soktuktan sonra o biraz daha böyle hamle için belki daha geniş bir açı bulmaya çalışabiliyor falan ama Edith ultiden geçiyor. Yani şeyle Louis ile beraber ışınlanıyor. Direkt hatta mesela kötü bir yere ışınlandıysan kendi ışınlanını da basıyor Edith yakalamak için falan. Khalid'den bir tık daha iyi olabilir o konuda.
Hı hı.
Ee, onlar ikisini kendilerini yasaklaması absürttü bence. Gatotkaça'yı da mesela kendilerini yasaklaması bence yine absürttü. Ki keza Moskov, Louis ve Gatotkaça kombosu, bu üçlü çok yüksek bir e, alan kontrolü sağlıyor size harita özelinde. Khalid'den de o kadar verim alındığını iddia etmek doğru olmaz. Suyunun zaten sen altını çizdin. Joy çok daha iyi olurdu diye. Ona da katılıyorum. Yani
Ki yani bu eşleşmeyle ilgili sürekli konuşulan şey, ya bugün de örneklerini gördük.
hı hı.
M V P de geliyor. Super Prince iyi performansıyla ilk kanı dökmüştü.
M V P'yi alıyor.
Bir pozisyonda zaten bir iyi, yani daha doğrusu Louis ultisi içinde kaldı.
Hı hı.
Onun haricinde ona ulaşmak zaten imkansızdı maç boyu.
Bir tek orada ölmüş zaten, evet.
Evet. O eşleşmede yani söylenen şey, bugün de bir örneğini gördük. Ne kadar geride olursa olsun, e, birebir de Joy çok hareketli olduğu için bir şekilde hayatta kalıyor ve kesiyor şeyi, Su'yu.
Evet evet.
O yüzden e, o ikilinin arasında daha büyük böyle şey, artık kantarda ağır çeken taraf Joy.
Katılıyorum. Birinci sıraya yazdık mı dövüşçüler arasında? Yani Joy için de mesela yüzde yüz dövüşçü de diyemiyorum. Biraz suikastçı havası da var, dövüşçü havası da var. Ama Alfa ve Suyunun önüne geçti gibi, dediğin gibi yani. O kategoride aslına bakarsan ormanda. Önemli anlara şöyle bir bakalım. Fabian çok güzel başlamıştı oyuna aslına bakarsan. İki skor alarak başlamıştı Fabian. Ee, ama devamında bu savaş mesela ilk, ilk Kaplumbağa değil mi? Burada Kaplumbağayı aldıkları ve üç skor birden çektikleri. Evet, mesela Fabian'ın skoru da Joy'da kalmış. Burada Yiv galiba üç skor alıyor. iki skor alıyor.
İlerleyen pozisyonda.
Aynen, Yiv iki skor alıyor. dörde, dörde kadar gelmiş daha sonrası.
Kaplumbağayı da çalıyorlar zaten.
Hı hı.
Yani buralar hep böyle artık kopmaya başladığı dakikalar. İyice dağılmaya başlıyor Team Liquid I D.
Hı hı.
Ya bir yerden sonra da artık şeyi falan gördük. Üst tarafta yani Bruno'ya ulti tutturuyor Moskov. Gerideyken ona falan gidiyor. Yani o kadar çaresiz kalıyor. Çünkü kazanamayacaklarını biliyor.
Evet evet.
Düzgün e, bir ilerleyişte. Birazcık dengeleri bozmak istiyor ama ı-ı.
Yok, aynen.
Bu da artık final. Çok rahat bir bitiriş.
Hı hı. Ya stil göstererek kazandığı bir oyun oldu desek e, Fnatic Onic tarafının çok da abartmış olmayız diye düşünüyorum.